Aşağıdakilerden hangisinde belirtili isim tamlaması vardır? İsim tamlamaları arkadaşlar iki ismin bir araya gelmesiyle kuruluyordu. Belirtili olduğu zaman da her iki ismin de ek alması gerekiyor. Şöyle bir örnek yazayım arkadaşlar. Kitabın yazarı dediğim zaman hem kitap ek alıyor hem yazar ek alıyor. Bu bir belirtili isim tamlaması oluyor. Sokak lambaları bu isim tamlamasıdır ancak ikincisi ek aldığı için bu belirtisizdir. Motor hızını alamadı. Burada herhangi bir isim tamlaması yok. Yemeğin tuzu fena değil. Yemeğin tuzu. Her ikisi de ek almış. Bu bir belirtili isim tamlaması. Tepsi kenarı kırılmış. Tepsi kök halinde kenar tek ek almış. Bu da belirtisiz. Ortaokul öğrencisi yine ortaokul sözcüğü ek almamış, öğrencisi ek almış. Bu da belirtisiz bir isim tamlamasıdır.